Merhaba arkadaşlar, bir oda vlogu ile karşınızdayız. Ben Yunus.
Ben de Yunus Emre. Al bakalım.
Kim bir? Tamam hemen.
Tamam hemen.
Evet arkadaşlar, oda vlogumuzda Yunus Emre ile birlikteyiz. Oha lan, dışarısı çok güzel gözüküyor.
Bir dakika.
İşte arkadaşlar, benim sitem. Neyse ya, site vlogu çekmiyorum, oda vlogu. Kurdum mu lan? Evet arkadaşlar, Yunus Emre bir çık. Yunus Emre bir çık. Şu kadar anam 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 yatağa düştüm. Oh, bir sapsarı gözüküyor duvarlarım ya. Bembeyaz aslında duvarlarım. İşte şu kadar bir pencere.
Bir dakika, ışığı kapatsak nasıl olur?
Şurada masam. Şurada daha demin oturdum. Anam anam açılan korku filmine benzedi. Şurada bir oturduğum bir şey.
Şey bir şey.
Şurada kaloriferim. Burada Yunus Emre.
Ben.
<laughs> Siktir git. Burada yatak. Burada dolap. Bir sürü şey var. Şuna bir bakın.
Çocuk işsiz gibi gitmiş, çıkartmaları biriktirmiş ya.
Şurada nerfim var. Aslında daha fazla var da nerfim.
Abi gitmiş bak.
Şurada şeylerim. Hmm.
Yaklaşırsan bir an. Bir gel.
Yok yok.
Bak. Abi adam iş.
Şurada bilgisayarım var. Bunun içinde. Burada bir şeyler var.
Burada iki şeyler var.
Nerfler. Bu arada yakında arkadaşlar Nerf savaşı gelecek. Onu da söylemek isterim.
Hı. Gel abi bak. İşte Yunus'un işsizlik abidesi.
İşsizlik arkadaşlar. Çocukken hep bir sürü yapıştırmışım arkadaşlar. Şurayı neden boş bıraktım bilmiyorum.
Aynen, neden bu kadar?
Kayu. Yok kalan bu kayu değil. Kayyum nerede? Kayyum kaçmış.
Kayıyor şu şu.
Kayyumun tipi kaymış birazcık. Bu değil.
Bu değil, bu değil.
İşte bu.
<laughs> Kayıyor.
Onu.
Kayıyor dıtlamış.
Bu da lambam. Bu da top topum.
Lembe.
Bu da kitaplarım. Bu da fotoğrafım.
Aha sen.
Fotoğraf. Bu da kartallar. Ama bu da ilkokul öğretmenimin bana verdiği şey, fotoğraflık.
Arkasında var.
Burada saat.
Çerçeve çerçeve. Ve gemi.
Çık çık. Ama saat saat değil lan, gemi. Dur abi bak.
Burada pofuduk.
Ayıcık var, onu düzelsene.
Burada ayıcık. Aha da bu.
Ne yapıyorsun lan? Salak.
Benim, benimki beş metre, seninki kaç diyor ayı.
Anam kaçtı. Şunun tepesinde de bir şeyler var ama ne olduğunu bilmiyorum valla.
İzleyenler benimkinin ne olduğunu anladı.
O nenin te...
Benimki değil, o ayının ayının.
Ay ayağıma düştü. Bu da iPad'im.
Ayınınki.
iPad'im. Kablolar. Yani şurada bir tane çanta var. O ne şey? O ne geziyor lan orada?
İşte benim bilgisayarım.
Top.
Benim telefonum falan orada var.
Top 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 top. Top. Gel buraya.
Top top.
Şurada bir havuz.
Şurada da benim bilgisayarım.
Havuz arkadaşlar gerçekten yeşil. Gördüğünüz gibi gerçekten yeşil.
Evet.
İçi yani bir ay iki üç ay oldu öyle kalalı.
Şurada benim iPad'im.
Yunus Emre'nin iPad'i kalemliğim.
Şurada benim bilgisayarım var.
Sonra yazılarım.
Şurada benim bilgisayarım var.
Şey neydi, perdem.
Hadi.
Bu perde değil aslında, ip.
Şimdi ne, neyi tanıtmadık? Kapı. Kapımı tanıtmadık.
Şu havada duran şeyi tanıtmadım.
Ha, bu klimalık. Bu da ışık. Çok tuhaf gözüküyor.
Bu da benim bilgisayarım.
Bilgisayar. Yunus Emre'nin bilgisayarı. Şimdi gelin bir tane kitap okuyalım gibisinden şaka yaptım. Tabii ki.
This is my phone. Benim phone'um.
Yunus Emre'nin telefonu.
Gözükmedi ha, tamam.
Çıkır git.
Çıktı geç.
Foto, e, ismini unuttum bunun. Kıyafetleri.
İsmini unuttum bunun.
Monopoly. Kapat. Kilotlar. Kilotlar.
Donlar. Her gece
Süpermenli. Batman'lisini bulamadım. Bu da ismini unuttuklarımının da kirli sepeti.
eşofman.
Bunlar bir şey bir şey. Ne kaldı? Bir de bu var.
Bu benim bilgisayar çantam.
Evet arkadaşlar. Ee, ne diyeceğimi unuttum. Halım, halım. Stop yazıyor.
Dur. Dur orada.
Durmuyorum lan.
Buyurun.
Şunu bekleyeceksene. İyi miyim?
Hı.
Evet arkadaşlar, bu vlog, e, oda vlogumundan neydi lan?
Vlogumun sonuna geldik.
Vlog. Evet, oda vlogumun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. İyi günler.
Bana da abone olmayı unutmayın.
Yunus Emre, Yunus Emre, Yunus Emre neydi lan?
Baltacı.
Baltacı kanalına abone olmayı unutmayın.
Onun kadar Yunus Narcı.
İyi günler. Hoşçakalın. Bitir lan.